Punisher efsane değil abi. Punisher. Bakın çok doluyum. Punisher'a söveceğim. İzlemeyenler kulaklarını tıkasınlar.
Bir o kalmıştı amına.
İzlemeyenler kulaklarını tıkasınlar. Punisher'a sövüyorum. Ver müziği.
Bunu bitireydin ama ya hepsini.
Oğlum bana karşı gelme. Punisher'a sövülecek. Yeter amına koyayım. Ne biçim yarrak yarrak diziler yapıyorsunuz. Yeter ya. Yoruldum artık ya. Sövüyorum abi. Bekleyin.
Росомаха.
Bekleyin. Söveceğim. Ben de söveceğim. Bekleyin. Nerede benim müziklerim? Heh, ver o beni. Kulakları tık abi.
Росомаха.
Ey Netflix! Ey Netflix! Birader! Fragman yapıyorsunuz. Zaka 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 ça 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 tak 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 skra skra. Diziye geliyoruz. Adam hayatını kurtaran adamın karısını halleniyor. Bıktık. Önce Lori, şimdi Mikro'nun karısı. Niye iki dakikada bir gidiyorsun adamın karısının evine, kadın sana şarap böyle yarım domalmalar falan. Ha? Ne biçim Punisher dizisi lan bu? İkinci roundu yolla. Bitmedi diyeceklerim. Bak oğlum. Sikeceğim Amerika'nızı da Afganistan'ınızı da, tamam mı? Bize ne lan habire askerlerin post post war travmalarını izletip duruyorsunuz? He? on dokuz yaşında çocuk bir anda şey, ben komşumu bıçaklayacağım. Bana ne lan? Bana ne? Ben Punisher izlemeye geldim. Giydir kuru kafayı, ver eline M dördü tarasın. Yeter be! Habire mitinglerini izleyip duruyoruz.
Profes ben sesi kapatıyorum.
Amına koyduklarım.
Devam edersen söyle bana biterse.
<laughs> Okey.
Sinirim bozuldu. Ne dedin? Ne dedin? E, elim titriyor bak, elim titriyor. Ne dedin? Ne dedin Rauf?
Crusher seni babalıktan reddetmiş, onu söyleyeyim.
O Crusher'ın götünü sikeyim. Abi bunu diyeceğimi hiç düşünmezdim de boş yapıyorsun, kusura bakma. İyi Crusher, otur sen. Tamam mı? Evcilik oynayan Punisher'ı izlemeye devam et kardeşim. Evcilik oynayan Punisher. altı bölüm izledim, daha hiçbir şey olmadı lan. Toplam sıkılan mermi sayısı otuz ikiyi geçmedi be. Punisher izliyorum ya. Punisher kafasına bandanasını takacak. Tamam mı? Fakir komünist paltosunu giyecek. Motoruna binecek, pış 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 tarayacak ya. Ne biçim Punisher lan bu? Sikerim ha. Abi çok sinirlerim bozuldu. Bu kadar yavaş ilerlenmez. Tamam anladık, işin içine lore sokuyorsunuz da. Yeter daha. altı bölüm. Oğlum uyudum lan. İnsan Punisher izlerken uyumayı öngörebilir mi ya? Sen bak sana diyorum ki yüksek bütçeli Punisher dizisi yapılacak. Ne düşünürsün? Onunu kim? Aksiyon. Hmm, güzel Punisher tarama olumlu. Böyle düşünürsün.
Böyle düşünürsün. Ben uyudum lan. Uyudum oğlum, Punisher izlerken sızdım. Nasıl Punisher lan? Bu neyi punishliyor?
İlk bölüm, ilk bölümü çok güzeldi ama ya.
Abi işte ilk bölümü ya biraz Game of Thrones'a benzedi. İlk bölüm ilk bölümde şey yapıyorlar ya.
Üçüncü bölümüne daha gayet hoş.
White Walker'ları gösteriyorlar. Ondan sonra on sekiz yıl sonra görürsün bir daha amına koyayım. Bunda da gösterdiler iki zaga zaga. Gaza geldik. Ondan sonra beş, abi beşinci bölümün sonunda ara verdim. Ya bak yemin ediyorum sızıyordum. Durdurdum. otuz bir çektim. Tekrar geri dönüp izledim. Sonra sızdım. İnanılmaz ya. Spoiler verme demez, diyemezsin bana. Kulağınızı tıkayın izlemediyseniz dedim. Amına koyayım. Amcık. Evet. Ne kaçırdık? Mert Yaman hoş geldin. Kaspi on bir ay. E baba bugün ne yapıyoruz? Dostum bugünü birleşik yaz ya. İki farklı kelime değil onlar.
Şş, bu gece kaçıyor muyuz Ahmet?
Ay götünü sikeyim.
Şş, kaçalım bu gece.
Abi bugün Rainbow oynayacağız çünkü gaza geldik. Rainbow Rainbow şeyini izledik.
Törpüsü olan var mı?
Ee, konferansını. Yeni yeni çarlar getiriyorlarmış. Rainbow oynayacağız biraz. Ee, ama ben bu gece sabaha karşı biraz çilleşmeyi düşünüyorum. Yani benimle çilleşmeye hazırsanız ee, X COM olabilir. E, Darkest Dungeon olabilir. Darkest Dungeon. Öyle yani. Allah'ınız on dört almış. Oo erken yayın. Hmm, şahane. Evet şahane. <laughs> Çok da erken amına koyayım. Emre Alagöz beş T L göndermiş. Gelmiş gönlümün efendisi demiş. İyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Metcal'e iki ay olmuş. Çok teşekkür ederim. Hiçbir sik yazmamış. Anonim bir kardeşimiz kolumda bilekten dirseğe kadar karışık çizgiler